Meydan T V'den herkese merhaba. Ben Cihan Beyaz.
Merhaba, ben Murat Abdullahoğlu. Ee, Meydan T V yayın hayatına başladı. Ee, İlk konuğumuzla birlikte bugün e, yayına başlayacağız. Ee, Öncelikle Cihan Bey, Meydan T V'nin bir hikayesini anlatalım mı bize izleyenlere?
Tabii ki sevgili Murat Bey, e, öncelikle de programımız hayırlı olsun. Bu ilk programımız bizim. Meydan T V'nin geçmişi şu şekildedir. E, yaklaşık sekiz altı ay önce, altı yedi ay önce e, yarı profesyonel diyemeyiz. Bir acemi şekilde ben bir siteyi kurmuştum. Bu süreç içerisinde bölgemizde tek videolu haberler yapmaya başlamıştım. Daha sonrasında da bu işi biraz daha geliştirip bir stüdyo kuralım demiştik. Hatırlarsan bununla ilgili de e, seninle özel konuştuğumuzda dedim ki başkanım, yani buraya bir stüdyo şarttır.
Şart.
Stüdyo yaptığımız takdirde bölgede de kesinlikle ses getireceğini demiştik. Ve nitekim de bugün tek şu anda bulunduğumuz stüdyoda bu oluşum içerisine girdik ve yolumuza büyük bir hızla devam ediyoruz.
Evet, e, Meydan T V e, izleyicilerimize de buradan belirtmek istiyorum. Meydan T V herkesin sesi olacak.
Tabii ki, tabii ki.
Her kapımız herkese açık olacak. Konuşmak isteyen herkesin televizyonu olmaya e, adayız diyelim.
Aynen öyle. Ee, özgür basın e, zaten sloganlarımızda da var.
Evet.
Herkes meydanda buluşacak sloganımız budur sevgili Murat.
Herkesi meydana bekliyoruz. Evet, e, kıymetli izleyiciler, Meydan T V'nin e, ilk yayın konuğu İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Esenyurt Belediye e, Meclis Üyesi sevgili Ali Gökmen. Ali Başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben de öncelikle e, size ve Meydan T V'ye başarılar diliyorum. Hayırlı olsun. E, öncelikle Esenyurt'ta, sonra da bütün İstanbul'da inşallah e, tüm Türkiye'de güzel işlere imza atarsınız. E, basın gerçekten özgür olmalı. E, halkın haber alma hakkını en doğru, en objektif şekilde de halka vermeli. E, bu anlamda başarılı bir yol diliyorum sizlere. İnşallah başarılı olursunuz. E, ben de özellikle beni de ilk konuk olarak davet ettiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Umuyorum ki güzel işler başaracaksınız.
Başkanım, e, ofisimizi gezdiniz. Nasıl buldunuz?
Evet, çok güzel. Çok güzel. E, ben çok da şık buldum. E, yani umuyorum burada güzel şeyler başaracaksınız. Yani bu şık ofiste, güzel ofiste güzel insanları ağırlayacaksınız diye düşünüyorum. Güzel ve başarılı bir ofis olmuş.
Başkanım ismi Global Meydan T V ama bölgede Murat Bey'le beraber uzun yıllardır gazetecilik ve habercilik yaptığımız için kilit noktası de Esenyurt ve stüdyomuzu da Esenyurt'ta kurduk.
Evet.
Buradan başlangıç yapar, ileriki günlerde diğer ilçelere ve bölgemizde yayılabilirsek ne mutlu bize. Ama ilk olarak bizim ana yerimiz Esenyurt olarak startımızı verdik.
Çok güzel. Sizler zaten yıllarca Esenyurt'ta olan, Esenyurt'ta e, yerel basın olarak görev yapan arkadaşlarımızsınız. E, buradan başlamanız bu manada önemli. Esenyurt'un bence buna ihtiyacı olduğunu da düşünüyorum. E, hem Esenyurt'ta hemşerilerimize doğru haberi, doğru kaynaklarla ulaştıracak bir yöntem ve Esenyurt'un çocuklarının bunu yapması e, çok güzel. Yıllardır tanışıyoruz, biliyoruz birbirimizi. E, Güzel bir iş yapmışsınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler Sayın Başkanım.
Teşekkür ederiz. Başkanım, yayına gelmeden önce biz Cihan Bey'le biraz konuştuk da Ali Başkanımızı biraz terletelim dedik.
Evet.
Hazır mısınız?
<laughs> Hazırım. <laughs>
Peki o zaman ilk soruyla başlayalım. Buyurun Cihan Bey.
Ee, sorularımıza geçmeden önce sevgili Murat, e, izleyicilerimize ben tekrar hatırlamak istiyorum.
Evet.
Hemen altta, altta bir bant yayınımız çıkıyor. Bizi sosyal ağlardan takip etmenizi isterim. Meydan T V nokta com nokta t r alt bantta da görebilirsiniz. İlk soru olarak da e, sevgili Murat e, ben başlıyorum.
Evet.
E, bu iki gündür Esenyurt gündeminde e, ulusal televizyona da yansıyan bir haber var sevgili e, başkanım. otuz, otuz din görevlisi ve imam imamın başka yerlerde görevlendirildiği ve hatta hayvan barınaklarda temizlikçi olarak çalıştırdığı iddiaları vardı. Bu iddialarla ilgili sizin düşünceleriniz nedir? Bununla ilgili bilgi aldınız mı?
Yani şimdi e, ben bir kere e, şunu söylemek istiyorum. Belediyenin imam istihdam etme gibi bir durumu yok. Zaten Esenyurt Belediyesi'nde böyle bir kadro da yok. Arkadaşlarımız, e, belediyede görev, camilerde görevlendirilen arkadaşlarımız, temizlikçi kadrosunda e, çalışan arkadaşlarımız, e, belediyenin camilerde de temizlikçi görevi olarak e, bulunan arkadaşlarımız diyebiliyorum. E, genelde A Haber üzerinden yapılan bir e, bir haber e, ben de izledim. Hem sosyal medyadan da gördüm. Gördük izlediğimiz haber. Tabii dolayısıyla bunun e, belediyede kadrosu olmayan, imam kadrosu olmayan yerde bu ülkede camilerin imamlarını kimler veriyor? Diyanet İşleri Bakanlığı veriyor. Dolayısıyla bizim yani bunun olmadığını özellikle belirtmek istiyorum. Devamında da şu, e, Esenyurt Belediyesi'nde biliyorsunuz bütün Türkiye'de, dünyada da olduğu gibi pandemi süreci içerisindeyiz.
Evet.
Belediyenin değişik birimlerinde çalışan arkadaşlarımız, e, özellikle dezenfekte işlemlerinde, e, onun haricinde e, koli dağıtımında, erzak dağıtımında halka yapılan, biliyorsunuz bu süreçte Esenyurt Belediyesi cidden çok başarılı işler de yaptı. E, bu zor günlerde Esenyurt halkının yanında oldu. İstanbul'un en büyük ilçesi ve Esenyurt İstanbul'un en çok yoksulluğun olduğu ilçesi olması münasebetiyle çok fazla vatandaşımıza yardım kolisi dağıtıldı. Bu anlamda belediyedeki çalışan arkadaşlarımızın tamamı, bütün birimlerdeki arkadaşlarımız görevler aldılar. Kendileri isteyerek görevler aldılar. Birçok arkadaşımız belediyedeki çalışmalara gelemediler çünkü kronik rahatsızlığı olan arkadaşlarımız vardı. E, o arkadaşların içinde çalışan arkadaşlarımız var mı bilmiyorum ki. Kaldı ki zaten bu haberin altına yapılan yorumlarda da sosyal medyada görmüşsünüzdür umuyorum ki yapılan yorumlarda da e, özellikle camilerde görevlendirilmiş olan arkadaşlarımız, belediye çalışan arkadaşlarımız böyle bir şey olmadığını özellikle yorumlar yaparak, bazıları da bazı basın yayın organlarına demeçler de verildi. Böyle bir şey yok. Bu bir iftiradır şeklinde karalama kampanyası olduğunu düşünüyorum. E, ne belediye başkanımız ne de diğer arkadaşlarımızın da böyle bir şeye müsaade etmeyeceğini bildiğim için rahatım. E, çamur at, izi kalsın e, bir e, durum olduğunu düşünüyorum.
Peki başkanım, e, Geçen Mart ayından beri Esenyurt'ta iktidarsınız.
Evet.
on beş yıllık bir AK Parti iktidarından sonra. Ee, peki size ve belediye yapılan bu yıpratma hareketleri için ne diyeceksiniz?
Ee, yani kolay değil. Yani on beş yıldır İstanbul'un en önemli stratejik bir ilçesinde iktidar olan bir yapı. on beş yıl sonra bu iktidarı kaybedince e, ne yapıyor? Tabii ki yıpratma çalışmaları yapılıyor burada. E, başka e, hamleler yapılıyor. E, belediyemizin üzerine ve belediye başkanımızın üzerine, e, diğer arkadaşlarımızın, kadrolarımızın üzerine yapılan hamleler oluyor. E, bu sindirememek, yani halkın vermiş olduğu oyları, o uçurumla yapılan rekor oyla seçilmesini sindirememiş olmalarından kaynaklandığını düşünüyorum. E, alışacaklar, öğrenecekler, muhalefet olmayı da öğrenecekler. Halk onlara muhalefet olma görevini verdi. Doğru muhalefet olma, Esenyurt'ta yapılan yanlışlıkları giderme görevini verdiğini düşünüyorum. Ee, onlar yapacak, biz inadına daha güzel hizmete ulaştırmak için e, çalışmalarımızı yapacağız ve yaptığımızı da düşünüyorum. Güzel işler, adımlar atıldığını düşünüyorum. Başlangıçtan güzel olduğunu düşünüyorum. Umuyorum e, onlar muhalefet etmeye çalışacaklar. Biz de iktidar olmaya devam edeceğiz inşallah.
Evet. Ee, sevgili başkanım, e, Esenyurt'ta size acil çözülmesi gereken sorunlar nelerdir?
Yani şöyle, Esenyurt'un e, tabii bu son on beş yılda özellikle iki bin dört ile iki bin on dokuz arasındaki en temel sorunlarından bir tanesi çarpık kentleşme, kontrolsüz büyüme. Şimdi Esenyurt çok yıllarca biz işte ilçe başkanlığı döneminde de bilirsiniz. Özellikle e, siz basında, yerel basında görev aldığınız için o süreci hatırlarsınız. E, o zamanki belediye başkanı, hatta iki belediye başkanı gördük biz son beş yılda biliyorsunuz. Evet. O zamanki ilk belediye başkanı Necmi Kadıoğlu şey dedi, Esenyurt biz işte e, medeniyetler şehri yaptık. Esenyurt'u çok büyük bir kent haline getirdik. Esenyurt'ta artık e, Esenyurt burası bir Etiler gibi oldu falan diye bir sürü söylemlerde bulundu. Biz hep şunu söylerdik. Esenyurt kontrolsüz büyüttünüz. Esenyurt, Esenyurt maalesef gelişmedi. Esenyurt sadece çoğalttınız. Kontrolsüz çoğaltma yaşadınız. Esenyurt'un kontrolsüz çarpık kentleşmeden dolayı da oluşan bir sürü sorunu var. Yani altyapı sorunu var, trafik sorunu var, imar sorunu var. Yani dolayısıyla betonlaşma sorunu var. Yani Esenyurt'un maalesef o on beş yıl içerisinde hava alacak, yani e, nefesini kesti, rüzgar alacak yerlerini kestiler. Dolayısıyla bu e, Esenyurt'ta en büyük sorunların başında getirdi. E, Esenyurt o süreçlerde özellikle son on beş yıldaki o kontrolsüz çoğalmadan dolayı da e, vatandaşların tercih noktasına geldi. Nasıl tercih noktasına geldi? Bugün hemen yan tarafı, yanı başımızda Beylikdüzü'nde bir daire şu anki fiyatlarla altı yüz yedi yüz bin lirayken Esenyurt'ta daire iki yüz üç yüz bin lira olduğunda yoksul vatandaş, İstanbul şehir içi göçü çünkü özellikle son on yıldır e, artan bir kentiz.
Evet. Evet.
E, daha çok göç aldık. Tercih noktası haline geldik. O tercih noktası haline geldiğimizde kontrolsüz büyüme kendi, kendiliğinden bir sürü sorun getirdi Esenyurt'a. Yani e, bunları düzeltmek için e, kolay değil tabii. Adımlar atılacak ve yapılıyor. Güzel çalışmalar da adımlar da atıldı. Başlangıçlar yapıldı.
İmar sorunu zaten gene bu kontrolsüz büyümeden ve kontrolsüz yapılaşmaya izin vermekten dolayı imar sorunları ortaya çıktı. Evet. Eskiden Esenyurt'a İstanbul'un yaylası adını verilirdi. Yani İstanbul'un yaylası Esenyurt denirdi.
Evet.
Bugün ise Esenyurt İstanbul'un betonu, beton yapısı haline geldi. E, mutlu bir şehir olmasını hep beraber, huzurlu, insanların e, özleyeceği, gittiğinde ben Esenyurt'a dönmek istiyorum diyeceği bir kent olması için biz hep e, bunu söylerdik, böyle bir kent olsun diye. Bugün o umudun şehrini, mutlu olan şehri yaratmak için de çaba sarf ediyoruz. E, inşallah başarılı olacak bu konuda da.
İnşallah.
Peki başkanım, Esenyurt Belediyesi'nde meclis çoğunluğu sizde değil.
Evet.
Bu sizi nasıl etkiliyor?
E, şöyle, öncelikle bunu e, şuradan başlayarak e, geleyim. E, biliyorsunuz yani e, seçimler halkın iradesiyle ortaya çıkar. Halk, vatandaş sandığa geldi. Belediye başkanlığında, belediye başkanımıza yüzde elli iki oranında bir oyla oy verdi. Belediye meclisimize de daha düşük oy verdi. AK Parti arkadaşımız, AK Parti'ye de e, ne yaptı? E, belediye meclisinde bizden çoğunlukla çıkmış oldu. Bu beraberinde tabii sıkıntılar getiriyor. Yani maalesef bu kadar sorunun olduğu bir kentte e, belediye meclisinde günde, belediye meclisine gelen gündemlerle ilgili ya da işte e, çeşitli yapacağımız değişiklikler noktasında zorlamalar yapıyor ki kaldı ki siz zaten basın olarak yakından takip ettiğiniz birçok konuda e, kişiyi kayırarak yapılan oylamalar maalesef yapıldı. İşte toplumun bütününü düşünülen e, bir anlayışta olmadı bazı oylamalarda. Yani e, bu sorunlar oluyor ama ona rağmen halk sonuçta bunu tercih etti ve biz e, bundan da çekinmiyoruz.
Da okumuşsunuzdur. Bir eylem oluyor. Haftanın bir günü Esenyurt Belediyesi'nin önünde bir eylem oluyor.
Evet.
Hatta bu hafta pazartesi ve perşembe günü olmak üzere iki kere eylem yaptılar.
Hı hı.
Bunlar e, pazarcı esnafı olduklarını söyleyen bir grup eylem yapıyorlar.
Evet.
Bununla ilgili bir araştırma yapıldı mı? Durumları nedir? Bir mağduriyetleri mi var yoksa?
Ee, şöyle aslında az önce Murat'ın söylemiş, söylemiş olduğu noktaya geliyoruz. Yani bir organize iş yapılmaya çalışılıyor belediye, belediyeye karşı. Ee, nasıl organize iş yapılmaya çalışılıyor? Esenyurt Pazarcılar Derneği'nin yapmış olduğu bir açıklama var. Siz de hem sanırım size de gelmiştir.
Evet, bize de düştü o açıklama. Hı hı.
Bütün Esenyurt kamuoyu da bunu yakından takip, basına da düştü çünkü. E, o pazarcı Der, Pazarcılar Derneği'nin yapmış olduğu açıklamada ne diyor? Bu arkadaşların pazarcılıkla alakası yoktur.
Evet.
Bunlar pazarcı değildir diyor. Değil. Demek ki orada birileri tarafından yaptırılan, organize edilen işler e, olduğunu düşünüyorum. Zaten öyle de öyle de. E, dolayısıyla e, burada da belediye yıpratılmak isteniyor. Organize kötülük yapılıyor aslında işin gerçeği. Organize kötülük yapılmaya isteniyor. Sindirememezlik aslında. Meselenin özü bu. Sindirememezlik. Sindirememezlik nedir? İşte iktidar olmuşsunuz. Geldiğiniz, kurulduğunuz andan itibaren iktidar olmuşsunuz ve o iktidarı e, halk vicdanında ve sandıkta sizi iktidarın dışına itmiş, muhalefet olmuşsunuz. Muhalefet olmaya da e, yanlış muhalefet hamleleri, muhalefeti bilmemezlikten kaynaklanan yanlış muhalefet hamleleriyle, çamur atla yapılan bir anlayış olduğunu düşünüyorum. Organize olarak yapıldığını da düşünüyorum. E, ama ne yaparlarsa yapsınlar. Sonuçta hem Esenyurtlu hemşerilerimiz hem de e, Esenyurt'un kamuoyu, e, İstanbul kamuoyu da bunu biliyor. Yani dolayısıyla bunun çok önemi olduğunu düşünmüyorum.
Peki başkanım, on beş yıl aradan sonra Nazım Hikmet heykeli yeni yerine taşındı.
Evet. Evet.
Ne söylersiniz bununla ilgili?
Çok mutluyuz. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, çok da başarılı bir iş olduğunu düşünüyorum. Belediye başkanımıza da bu konuda e, teşekkür ediyoruz. Cidden e, on beş yıl önce Nazım Hikmet heykelinin oradan kaldırılması bir sindirememezlikti. İtibarı teslim edilmiştir. Nazım bu ülkede gerçekten e, dünyada kırk ülkeye kırk ülkede kitaplarının çevrilmesi, işte e, itibar verilmesi, yıllar sonra mezarının işte mezarının yurt dışında olması e, aynı bir heykelini maalesef sindirememişlerdi. Nazım'ın tam da e, yıl dönümünde bunu e, yaptırdı.
Evet.
Çok güzel oldu. Esenyurt'ta da bunu e, birçok arkadaşımızı görüyorum. Hem sosyal medyadan hem bireysel görüştüğümüz arkadaşlarımız çok mutlular. Ee, geçerken bugün sabah kültür merkezinin önünden geçerken gördüm. Bir vatandaş gelmiş Nazım heykeline uzaktan seyrediyor, bakıyor. Ee, bakarken o mutluluğunu gördüm gözlerinde. Çok da mutlu oldum. Cidden e, bu ufacık dokunuşlar bile e, bizim insanlarımızı, buradaki e, hemşerilerimizi de mutlu ettiğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Başkanım, e, yayın öncesine girmeden önce biz tabii ki duyurumuzu yaptık. E, Ali Gökmen konumuzdur diye de.
Evet.
Biz e, izleyicilerimizin, bütün herkesin sorularını yanıtlayamıyoruz tabii ki de. E, bir varsa bir hattımıza gelen sadece tek bir soruyu ben kendi adıma, Murat Bey'de de varsa bilmiyorum da Belediye Başkanı Kemal Deniz Bozkurt'u nasıl buluyorsunuz diye bir e, soru yönlendirmişler.
Evet. Yani şöyle söyleyeyim, e, belediye başkanımız e, biliyorsunuz Esenyurt'ta benden önceki dönemde beş yıl ilçe başkanlığı yapmış. E, yıllardır Esenyurt'ta yaşayan, Esenyurt'un sorunlarını bilen, Esenyurt'un e, sıkıntılarını bilen, Esenyurt'ta yaşayan yurttaşlarımızın dertlerini anlayan ve e, oradan Esenyurt'un sokaklarından gelen, yetişen e, belediye başkanımız birisi. Ve dolayısıyla e, Esenyurt'un sorunlarını biliyor. Ben başarılı da buluyorum. Güzel adımlar atıldığını da biliyorum. Özellikle gelir gelmez Esenyurt'un en büyük sorunlarından bir tanesi ki bana göre de öyle, hani bir finansal açık sürekli oluk oluk e, finans sorunu vardı Esenyurt'un. Başkan öncelikle buna el attı ve e, gelir gelmez buradan başladı ve Esenyurt şu anda birçok yapılan işte belediye artık e, o zor finansal şartlarını biraz da rahat hale doğru götürüyor. Bir sürü borcumuz olmasına rağmen biliyorsunuz İstanbul'un belki de Türkiye'nin en borçlu belediyelerinden bir tanesiyiz. Yüzde dilim olarak baktığımızda bütçemizin e, iki katından fazla borcumuz var e, biliyorsunuz.
Evet.
Bunlarla ilgili e, başarılı biliyorum. Özellikle e, Esenyurt halkının içinden geldiği için sorunları bildiğini ve sorunların içinde güzel adımlar atıldığını ve çözümler noktasında ilerlemeler yapıldığını biliyorum. Yok çok yakında zaten Esenyurt hep beraber bunu yaşayıp ve göreceğiz. Başarılı ve e, başarılı biliyoruz yani.
Başkanım, ben de bir okuyucu sorusu sorayım size.
Evet.
Siz ayrıca hem Esenyurt Belediye Meclis Üyesi, ayrıca İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin meclis üyesisiniz.
Evet.
İmamoğlu'nun çalışmaları nasıl?
Şöyle e,
Çok mu rahatsız ediyor muhalefeti?
<laughs> yani e, Ekrem İmamoğlu tabii belediye, Büyükşehir Belediye Başkanımız e, inanılmaz başarılı buluyorum, çok başarılı buluyorum. Kendisi e, özellikle iktidarı da rahatsız ediyor. Yani şu an ülkedeki genel iktidarı da rahatsız ediyor. Çalışmaları yapmış olduğu işte askıda fatura yapması inanılmaz bir şeydi pandemi sürecinde biliyorsunuz. Evet. Onun haricinde metro altyapılarının yeniden açılmasından tutun da işte otogarın yapılmasına kadar e, işe alımlardaki yapılan e, bilmiyorum son e, sosyal medyada da basında da çıktı. Evet. Bir kız kardeşimiz gelip özellikle Beşiktaş'ta parkta gelip e, duygularını ifade ederken çok mutlu oldum. Yandaşlık yapmadan gerçekten e, e, işe alımlarda tarafçılık olmadan bir yöntemle alındığından dolayı da e, şey yaptı. Gurur duyuyoruz. E, bazı bazı konularda tabii e, özellikle organize kötülük yapmak isteyenler kendi yandaş medyalarında ve gruplarında e, Büyükşehir Belediye Başkanımızı ya da işte Cumhuriyet Halk Partisi başka büyükşehirlerdeki on bir tane büyükşehirde iktidar oralardaki belediye başkanlarımızı, ilçe belediyelerimizdeki belediye başkanlarımız da e, karalama kampanyası yapmaya çalışıyorlar. Ama halk vicdanında görüyor. E, sadece yandaş basın değil, işte Meydan T V gibi hem sosyal medya üzerinden yayın yapan, işte e, diğer kaynaklarla halka iletişim oranı artık çok fazla. Yani insanlar gerçeklerin farkındalar. Evet. Dolayısıyla başarılı işler yapmaya devam edeceğiz. Ben umuyorum ki hem Esenyurt'u hem Büyükşehir'i toplum izlemeye devam edecek ve izledikçe de hayran kalmaya devam edecek diye düşünüyorum. Ee, başarılı, çok başarılı diyorum yani.
Peki başkanım, ilk yayınımıza katıldınız, şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık. Açıklamalarla ilgili izleyicilerimiz tatmin olmuştur umarım.
Hı hı.
Son olarak söyleyecekleriniz nelerdir?
Ee, öncelikle ben de size başarı dolu bir yayın hayatı diliyorum. Ee, beni çağırdığınız için başta söylediğim gibi tekrar teşekkür ediyorum. Ee, biz hep beraber bu ülkenin insanları olarak hep beraber siyasi farklılık olmadan bir arada yaşamanın mutluluğunu, huzurunu, birlikte olmanın gururunu yaşayacak bir umutla buradan bütün izleyicilerimizi selamlıyorum. Umuyorum ki önce Esenyurt'ta kendi yaşadığımız ilçede, sonra İstanbul'da, sonra bütün Türkiye'de insanların mutlu, huzurlu olduğu zamanlar gelir ve o huzurlu olduğunda da hepimiz mutlu oluruz. Beyin göçünün olmadığı, gençlerimizin umudu artık buradan kesip başka ülkelere gitmediği bir ülkemiz, Türkiye'miz olur. Biz bu toprakları, bu coğrafyayı seviyoruz. Bu ülkede yaşayan bütün yurttaşlarımızı seviyoruz. Herkesin de işte Diyarbakır'dan tutun da Edirne'sine kadar, Tokat'ından tutun da e, Antalya'sına kadar olan bölgedeki tüm hemşerilerimize, hemşerilerimize gurur duyuyoruz. Umuyorum ki mutlu ülkeyi hep beraber e, yaratmak için mücadele edeceğiz. Biz biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi yıllardır mücadele etmeye alışkın ve e, edeceğiz. O mutlu ülkeyi hep beraber, mutlu ülkenin tohumlarını hep beraber serpiştireceğiz ve iyilikle, huzurla, güzellikle, iyi niyetle E, bakış açımız her zaman olacak diyorum. Size de başarılı dolu bir yayın hayatı diliyorum.
Teşekkürler Sayın Başkanım. Sağ olun. E, sevgili Meydan T V izleyicileri, bugün ilk konumuz olarak Ali, Ali Gökmen Bey'i e, konuk aldık. E, bundan sonra artık stüdyolarımızda her hafta olmak üzere bir e, siyasetçimizi, iş adamımızı, muhtarlarımızı, dernek başkanlarını, S T K'larını da konuk alacak. Sizlerden ricam bantın hemen alt tarafındaki sosyal alanımızı takip etmenizdir. Teşekkür ediyorum.
Evet Cihan Bey, ben de bizi izleyenlere e, saygıyla selamlıyorum. İlk yayınımızda e, bir kusurumuz varsa affola.
Çok teşekkür ederim. Bir kusurunuz yok. Hatta e, ben boş geldim elim. Özür diliyorum sizlerden. En yakın zamanda çiçeğimle geleceğim inşallah.
İnşallah Sayın Başkanım.
Peki. Bizi izlemeye devam edin. Meydanda buluşalım.